Ee, annen evde mi diye bir şarkı var. Bu bayan moda oldu. Gençler söyle biz dedik ki annen evde mi diye. Telefonla birilerini arasak. Bakalım ne tepki alacağız dedik. Arayacağız. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Evet. Anne <laughs> Arıyoruz. Alo? Anne ne demi, anne ne demi, anne ne mi, anne ne demi. De de Bu ne be? Hata der. Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Alo. Ne mi yaptın? Telefonu kapatsene. Anne ne? mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Seslen ne beni. Anne ne demi? Anne ne demi? Anne ne demi? Anne ne demi? Çok ama o... Anne ne demi? Anne ne dese bize gidelim. Anne yalanı. Anne yalanı. Seni Sen onu bize gönder. <laughs> Hadi ya. Annen evde mi? Annen en mi? Annen elde mi? Anne? Annen elde mi? Annen Gel bize gidelim. Amin inşallah. Anne ne demi? Anne ne demi? Anne ne dese? Gel bize gidelim. Annem evde yok? Sen kimsin ha? An... Anne ne demi? Anne ne demi? Anne ne dese? ...bize gidelim. Sen bize gel de ver. ben senin anneni bir göstereyim sana... ...gel be <laughs> <laughs> Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne neredeyse... ...bize gidelim. Sen <laughs> Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Evde evde Çağrı Bey. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Namaz kılıyoruz namaz. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse gel bize gidelim. Sesini alamadım. Sonunun nakaratını düzgün söyle.